Dürdane. Canım. İyi misin? Ne oldu burada?
Kalacak yeri yokmuş, gel burada kal dedim. Sabah bir indim dükkan böyle. Hayır aldığı şeyler de para etse anlamadım ki. Tam derler ya acıma garibe döner koyar götüne diye, aynen de budur.
Eh be kızım, senin bu iyi kalbin başına iş açacak bir gün. İyi evini almadın. Aman. Boş ver çalınanları falan.
Pişt. Ne bu?
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızma. Söz mü?
Ya sabah sabah ne sözü ya?
Söz mü?
Kızım niye böyle gizemli konuşuyorsun? Ne oldu? Tedaviyle ilgili bir şey mi var? Niye peruk takıyorsun ya? Her neredeysen çıkıp yanıma gel.
Ne oluyor abi ya? Geleceğim, şu tutanağı imzalayayım.
Salak mısın sen ya? Yapmayacaksın soygun moygun.
Evet ya, soygun. Soygun sanmış polisler. Ben de karakoldayım. İşim bitti, çıkacağım birazdan.
Ay salak ya!
Ha evet. Tamam, tamam canım. Öptüm, görüşürüz. Öptüm, bay bay, bay bay bay. Şurası.
Deli misin kızım sen? Otur oturduğun yerde. Ölüm mü çiğnersin buradan çıkarken? Olmaz. Üstelik peruk da onun içinmiş. Kızım bir peruk bunu çözer mi zannediyorsun sen ha?
Ya boş ver sen bunları.
Hı.
Ben buraya Poyraz'ı sana emanet etmeye geldim. Senden başka kimseye güvenemem. Söz ver bana.
Saçma sapan konuşuyorsun Gülay, hakikaten.
Kızım benim hastalığım tekrar edebilir. Benim hastaneye gidecek yol param yok. Bilge'nin evine haciz geldi. Onu bile ödeyemedim. Yüzünüze bakamıyorum utancımdan. Yapma ne olursun.
O zaman beraber gideceğiz. Ben de geleceğim. Güzel güzel gideriz, deneriz. Olmazsa beraber geri döneriz. Yok öyle bensiz.
Her gün kavga, surat asma, çok üzgünüm.
Gülay. Nihal'i arıyorum durmadan. Geliyorsunuz değil mi?
Evet, geliyoruz. Geliyoruz.
Tamam tamam hadi bekliyorum, çabuk olun. Nihal, neredesin kızım ya? Sabahtan beri arıyorum. Ben geldim buluşma yerine.
Ne buluşma yeri? Neden bahsediyorsun?
Ulan daha dün akşam plan yapmadık mı? Banka soyacağız ya.
Ay kızım deli misiniz siz? Geyik yaptık ayol, biz ne banka soyması?
Abi delirtme beni. Ben geldim bile. Gülay'ı bekliyorum.
Bilge saçmalama. Kadın çok hasta. Böyle boş işlerle uğraştırma onu, tamam mı?
Abi bak, bugün bu banka soyulacak. İtiraz istemiyorum. Anladın mı beni? Hemen buraya geliyorsun.
Bilge, sana ne dediğimi duyuyor musun? Gülay çok hasta. Sakın öyle bir şey yapmayın. Gelir gelmez onu da alıp eve dönüyorsun.
Abi itiraz istemiyorum. Dur, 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 dur. Dur, dur, dur. Nihal. Nihal.
Bilge, duyuyor musun beni?
Kızım, alo.
Bilge cevap versene.
Nihal. Gitti abi ya. Kaçırdım.
Neyi kaçırdık?
Temizlikçi arabasını. Siktir lan, ne yapacağız şimdi? Sen yalnız mı geldin? Dürdane nerede?
Yok.
O da mı sattı abi bizi? E Nihal de arazi. Kızım biz dün akşam anlaşmadık mı? Hep birlikte yapmayacak mıydık bu işi?
E tamam sarhoştuk işte, sonra ayıldık. Yani herkes vazgeçti. Ne, ne yapalım canım, biz de vazgeçelim.
Sen de mi vazgeçiyorsun abi ya? Daha yarım saatimiz var. Planlanan sürenin çok uzağında değiliz. E bir tek minibüsümüz kaçtı. Kıyafetimiz yok. Bir de iki kişi kaldık.
Tamam ben de onu diyorum canım, acelemiz yok yani. Banka burada duruyor. Hem sonra ne bileyim ben fakirliğin birazcık daha kıymetini bilelim. Zengin olunca herkes değişiyormuş. Ah minibüs geldi. Hadi sen eve. Hadi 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 hadi.
Sen?
Atölyeye bir uğrayacağım.
Ha.
Eşyalar falan var da.
Ha.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Hanımefendi.
Ay, İyiyim, iyiyim.
Hanımefendi iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Biraz korktum da.
Tamam acele etmeyin, yavaş yavaş kalkın.
Çek o pis ellerini arkadaşımın üstünden.
Ne oluyor ya?
Sakın kıpırdama bak. Beynini dağıtırım.
Hanımefendi bakın benim kötü bir niyetim yoktu. Sadece bayana yardım etmeye çalışıyorum.
Sus, kapa çeneni pis sapık. Kalk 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 kalk. Kalk çabuk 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 çabuk. Şimdi hiç ses söylemeden dost doğru bankaya çabuk.
Tamam.
Sağa sola bakma.
Tamam. Allah Allah.
Kızım hadi sene. Gir.
Hanımefendi bakın o silah benim üzerime zimmetli lütfen.
Yürü.
Ya birazdan banka açılacak ya.
Tut şunu. Ay ya. Hı? Ha. Gel. Uzat ellerini. Hı?
Hanımefendi kolumu niye batmıyorsunuz? Sapık mıyım ben Allah aşkına, biri görecek ya. Evli barklı adamım ben, iki tane çocuğum var. Bayana yardım ediyordum sadece.
Ya otobüste minibüste de hep yardım edersiniz. Sürttüre sürttüre bilmez mi?
Ay, Bilge! Aa Bilge sakin ol be.
Fazla havaya girdim galiba. E ne yapayım kızım, ilk kere banka soyuyoruz.
Ne? Banka mı soyuyorsunuz? Ya manyak mısınız siz? Banka soymak o kadar kolay mı? Hadi çözün beni gidin, görmedim duymadım ben. Silahı da bırak. Banka soyacaklarmış kadın başlarına.
Ay, Bilge vaz mı geçsek acaba?
Kızım sen farkında değilsin galiba. Biz şu anda bankadayız. Bir rehinimiz var ve artık soyalım kısmını geçtik. Parayı alıp nasıl kaçacağız onu düşünmemiz lazım.
Hı.
Sende başka kimse var mı?
Yokmuş, iyi.
Peki nereye saklayacağız bunu?
Ha?
Nereye saklayacağız bunu?
Aa, ne yap? Ay, ay. Allah vurma!
E ihanet etti bize kepaze.
E ne yapacaktı? Adamın görevi bu. Yani bankayı soydurmaması gerekiyor. Bunun için maaş alıyor bu adam. Allah Allah, al şunu.
Bakma.
Ama çok ayıp ya. Çok ayıp. Yani mecbur bırakıyorsunuz insanı ya.
Ha, imdat şimdi ben gösteririm imdat. Dur. Bak maşallah. Ha. Hı, hı.
Şimdi ne yapacağız? Böyle bırakacağız mı onu?
Yok böyle sucuk gibi yerde olursa gören olur, işimiz suya düşer. Şey en iyisi san sandalye bak bu.
Kalk.
Anacığım çok ağırmış.
Otur otur otur. Ölüsü gibi. Tut bunu. Tut bunu.
Allah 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 Allah. Hadi bakalım. Sen de toparlanıp git artık.
Bak ya yine aynı numara. Abi ben sana bu bankayı tek başına soydurtmam. Sen ne utanmaz kadınmışsın ya. Daha iki dakika önce hayatını kurtardım. Üç kuruşluk para için bana, arkadaşına silah doğrultuyorsun. Bir de gerçek.
Aa, ne ayıp be. Ne biçim konuşuyorsun sen sanki beni hiç tanımıyormuşsun gibi. Ne kadar ayıp, al çantanı hadi.
Ha, şimdi bir de küstük. Öyle mi? Süper. Tam zamanı.
Kızım ben senin başına bir şey gelmesin diye bunları söylüyorum. Hapishanelerde çürüme diye. Ya bir şey olursa sana, ya ölürsen kalırsan ben annene ne cevap vereceğim? Hadi sen yallah. Yallah ben tek başıma yapacağım. Al çantanı git.
Kızım deli misin? Benim de paraya ihtiyacım var. Hac... Annem hacca gitmek için biriktirdiği parayla beni dershaneye gönderdi. E ben de şimdi kadını hacca göndermek istiyorum.
Soygun parasıyla anneni hacca göndereceksin.
Bu kim be? Dur dur dur. Sen, sen saklan ben, ben bakarım.
Ya Mehmet neredesin ya bu saate kadar? Mehmet açsana kapıyı, aç oldum.
Açtık ne olacak?
Ne yapıyorsun sen burada? Mehmet nerede?
Mehmet şu an çok meşgul. Çünkü koruduğu banka soyuluyor.
Sen neden bahsediyorsun ya? Yok artık. Bankayı soyuyoruz deme sakın bana.
Aa, nasıl tahmin ettin? Sen var ya bu gezegenin en akıllı sarışınısın. Bak kızım, seni şu an içeri almıyoruz çünkü banka soyuluyor. Hem mesai de daha başlamadı, sen git biraz dolaş. Ha benden sana tatil. Banka soygunu nedeniyle kapalıyız.
Bilge saçmalama ya. Bak eğer beni içeri almazsan benim de işin içinde olduğum anlaşılır.
Aa, sen işin dışında mısın ki? Sen bugün demedin mi bankaya yüklü miktarda para geleceğini? Kameraların yerini, kasanın anahtarının kimde olduğunu daha sayayım mı?
Ah, ben mi? Allah'ım. Ya ben geyik yaptım kızım ya.
Aa iyi tamam, yakalanırsak şey hakim beye de geyik yaptım dersin. Seni geyik tipi cezaevine sokar.
Güle güle. Başka yardımcı olabileceğim bir konu var mı? İçin ya kızım biz konforunu çek. Konfor. Ya deli misin kızım ya?
Ne oluyor burada?
Ya Bilge beni içeri almıyor ya. Niye be? Kızım bak, soysanız da yakalansanız da beni dışarıda bırakırsan hapse atarlar. İçeri girersem size yardım ederim.
Ya ne bilelim içeriye girince alarma basmayacaksın. Döneksin kızım sen.
Be, burada ayaküstü böyle konuşmayın. Bir gören olacak. Gel gel.
E şimdi o zaman beni de rehin alacaksınız değil mi?
E, ayıp ettin, alırız tabii. Bilge ellerini bağlayalım mı?
Ben bağlamam, sen bağla.
Aman heyheyleri üstüne dur ben bir bulayım. Beni kurtar diyorsun, anladım.
<laughs> Hayat sizin be oğlum. Tamam, tamam Nihal'le konuşacağım. Tamam, ikna edebilirsem beraber geleceğiz. <laughs> Tamam, eyvallah, eyvallah. Günaydın millet. Lan ilk ben mi geldim ya? Kimse yok mu?
Yapamayacağım Mehmet. Ne olur affet beni. Bak silahları var, ikimiz de vururlar. Böyle daha güvendeyiz.
Nihal! Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor burada? Ha?
Şaka gibisin abi sen ya. Ne yapıyor'a benziyoruz burada ha? Soyuyoruz ulan bu bankayı. Nihal çabuk bağla şunu.
Ya siz bir de beraber misiniz Nihal bunlarla ha?
İyice saçmaladın artık Selçuk ya. Yani kendi çalıştığım bankayı mı soyacağım? O kadar aptalım yani.
Kızım sana diyorum satışı bırak da hadi çabuk. Sana demedim salak, sen otur. Hadi sene be kadın, canına mı susadın be? Bak öldürürüm seni yoksa.
Ta- tamam, tamam, tamam. Bir dakika Nihal. Ni- Nihal. Bağla beni, ne diyorlarsa onu yap. Çabuk bağla, bağla.
E, hadi canım aç istersen artık.
Ya ben hiç açamam ki bu bantları ya.
Hadi be kızım açsana şu bantı.
Ya. Tamam, ben açıyorum. Ben açıyorum. Al canım, al, al. Heh.
Bantla. Adam gibi bantla ha?
Heh. Tamam, kopar.
Ş- şimdi ağzını bantla.
Ağzın bantlamasın.
Hadi canım, hadi canım.
Bantla. Bantla, bantla. Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
On Hop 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 açın, manyak mısınız siz be? Seni fırsatçı, yürü! Yürü!
Tamam mı?
Ay üf ya çok salakça yani bu yaptığımız.
Ya o değil de çok korkuyorum ben ya. Siz tanıdığımı bir anlarlarsa biterim vallahi. Ne bok yiyeceğiz şimdi? Nasıl çıkacağız bu işin içinden? Ya Gülay, bak beni de hala bağlamadınız. Vallahi anlayacaklar ya.
Tamam canım üzülme, dur ben seni bağlarım hemen. Gel. İstersen gidebilirsin zaten.
Aman! Ey! Kimseye zarar vermeyin ne olur. Ee, ellerimi de kaldırdım. Ne isterseniz yapacağız, kızmayın.
Abi. Kıpırdama. Kıpırdama. Kı yürü, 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 yürü. Onu da bağla. Bağla onu da.
Kapı. Git bak bakalım çalışan mı müşteri mi?
Çalışan değil.
Ya niye kapıyı kilitlemedin?
Abi sen niye kilitlemedin?
Kimse yok mu? Kim ilgileniyor acaba?
Bak. Gidip müşteriyi gönderiyorsun. Bir yamuğunu görürsen...
Hı, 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 aç, aç, aç.
Bağırmak yok ama.
Hı hı, hı. Ah, bakın şimdi her şey normal seyrinde gitmesi gerekiyor ya. Ben de Nihal'le gideyim, müşterileri geçirelim, sonra da yerimize oturalım. Müdür geldiğinde de mevzuyu çakmasın. Bu böyledir yani, böyle olmalı.
Hı? Hı?
Olur.
O zaman siz ikiniz önden gidiyorsunuz. Ben beş altı adım arkanızdan gideceğim. Anlaşıldı mı? Tamam.
Tamam. Aç sen bunu. Bunlar.
Bak, eğer bir yamuğunuzu görürsem... vallahi ikinizi de vururum. Eğer vuramazsam kaçarsanız onu vururum. Sorumlusu da siz olursunuz. Bak, ondan sonra karısına çocuklarına siz hesap verirsiniz.
Ne karısı çocuğu Mehmet bekar be.
Şerefsiz canım.
Yavaş yavaş. Hadi. Sakın kahramanlık falan taslamaya kalkmayın, tamam mı?
Tamam, tamam. Nihal'cim sen arkadan gel. Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın. Kredi kartı borcunu yatıracaktım.
Henüz açılmadık, mesai daha başlamadı.
Ama kapınız açıktı.
Hanımefendi dalgınlığımıza gelmiş, kusura bakmayın.
Madem açık değilsiniz, kapı neden açık beyefendi?
İşte dalgınlığımıza gelmiş efendim, kusura bakmayın. Ben sizi dışarı alayım.
Mahsus yapıyorsunuz bilerek. Beyefendi, zamanında ödeyemeyelim de faiz geçirsinler diye böyle yapıyorlar.
Olur mu efendim öyle şey? Buyurun. Buyurun.
Çaktırmadan gel. Siz var ya bu kafayla bir sikim soyamazsınız salaklar! Allah'ın salakları!
Lan, lan kötü sattı lan.
Koş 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 Nihal.
Satmanın da bir adabı vardır be. Ben bunu sizin yanınıza koyarsam adam değilim. Ettiği lafa bak. Erkek sen içerideyken söyleseydin bütün bunları.
E doğru söylüyor. Böyle banka soygunu mu olur Allah aşkına? Al çantanı. Hadi polisler de gelir şimdi. Gidiyoruz artık. Her şeyin hayırlısı. Hadi yürü.
Geri dönmezsek Mehmet'i gözünüzü kırpmadan vuracağınızı söyledim. O da madem öyle dönelim dedi.
Özür dilerim. Ee, kapıdan çıkarken söylediğim şeyler için de özür dilerim.
Hmm. İçerideyken götünü yemediği, kaçarken söylediğin şeyler için mi ha?
Nihal'cim sen cevap ver. Sen dönelim dedin diye döndüm. Yani sevgimden. Sevgiye bir çentik alayım, sevgiyi.
Bana bak hayvan herif. Gelmeseydin ha? Niye geldin ha? Bununla yattığın için mi yoksa yatmak istediğin için mi? Ha? Hı? Ne oldu ha? Ne oldu cevap vermiyorsun, ben söyleyeyim. İkincisi, yatsaydın geri dönmezdin. Her şey yatana kadar değil mi? Hepiniz aynısınız be Allah'ın.
Oha artık ama ya. Şu konuştuğun şeye bak, burada konuşulacak şeyler mi bunlar? Ayıp ya.
Yeter artık be. Aa, geç içeri sen. Elini kolunu bağla şunun.
Tamam, tamam.
Yanlış bir şey yaparsanız herkes ölür. Bu kadar.
Tamam, tamam, tamam.
Yürü.
Gel artık be müdür. Kalbim dayanmayacak.
Gülay'cığım hoş geldin. Peruk da çok yakışmış. Geçmiş olsun. Başladın yani kemoterapiye ha? Güzel. Bak hiç sinirlenmeyeceksin, sakin olacaksın tamam mı? Hiçbir şey üzülmeyeceksin. Moralini bozmayacaksın. Bunlar ilaçlardan daha önemli. Aferin Nihal'e bak. Senin krediyi çıkarmış. Çıkardı değil mi? Yoksa sabahın köründe bankada işin ne? Vezne açılsın hemen paranı öderiz senin.
İndir, indir ellerini. Hiçbir şey olmamış gibi davran. Yürü, yürü.
Günaydın Nihal'cığım.
Günaydın.
Kaldır ellerini. Kaldır, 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 kaldır ellerini.
Ne oluyor ya?
Ee, herkesi rehin aldılar, içeride onlar. Eğer bir şey yaparsak hepimizi öldüreceklermiş.
Siz beraber misiniz?
Yok deve. Beni de rehin aldılar. O yüzden yapıyorum bunları. Kimseye bir şey olmasın diye.
Tamam ben bağlarım. Siz gidin şu kapı... Sen, sen, sen git şu kapıyı kilitle artık, yol geçen anına döndü zaten burası. Hadi. Abla sen de yürü. Kusura bakma. Yani yapmak zorunda kaldık, ne yapalım? Senin de payına düşeni veririz.
Yok yok aman ben hiçbir şey istemiyorum. Sakın beni bu işe bulaştırmayın, tamam mı? Eğer yakalanırsanız beni tanımıyorsun. Ya şurada dört ayım kaldı emekliliğime, sakın yakmayın beni.
Ablacığım sen beni tanımıyor musun Allah aşkına? Ben senin pay...
Ben seni tanımıyorum. Ha bak, müdürün odasında kamera kayıt cihazı var. Giderken yok edin onu. Allah kahretsin. Ya ben biraz önce sarılıp şapur şupur öptüm seni. Ay, hiç kimse inanmayacak bana, hiç kimse inanmayacak.
Tamam abla lütfen ne olur ağlama abla ya. Lütfen ablacığım ağlama.
Bana abla falan deyip durma, sert davran bana.
Tamam abla yani bir şey demedim zaten.
Hala abla diyor.
Ay abla geç Allah aşkına, hadi geç tamam geç. Yürü yürü. Ağlama otur. Aç şunu. Tırnaklarınla iyice.
Olmuyor, açamıyorum.